Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber Minecraft'ta tek komut bloğu ile tek komutla desek daha düzgün olur arkadaşlar. Tek komutla portal gun yapacağız. Yani portal silahı arkadaşlar. Bunu Vanilla Minecraft'ta yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kodun komutun linkini aşağıya size vereceğim. Konuşamadım. Hadi başlayalım. Akbar. Arkadaşlar şöyle komut bloğunu koyuyoruz. Kopyala yapıştır. Kontrol V arkadaşlar. Biraz konuşacağız, evet. Oldu mu? Evet, tamam arkadaşlar. Şöyle bir yapı yapıyor arkadaşlar bu şekilde. Git sen git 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 git. Daha çok böyle tek komutla yapılan, tek komut bloğu ile yapılan yap aa, ay, modsuz. Hadi boş aa, boş verin arkadaşlar. Modsuz silah gibi şeyleri yapmam için iki saniye aşağı inip like butonuna tıklamayı unutmayın. Tabii ki de biz yapacağız arkadaşlar bunu. Şöyle bir tane yay, bir tane ender gözü, bir de demir bloğu arkadaşlar. E, bunları şöyle atıyoruz. At, at, at. Ve arkadaşlar, va aynı yere atmadığımız için mi oldu? Aa, çalıştırmayı mı unuttuk? Ben de daha yeni yapıyorum arkadaşlar sizlerle beraber. Tövbe tövbe yarabbim. Tamam, şöyle basalım. Şöyle bir atalım arkadaşlar. Oluyor mu? Olması gerek. Olacaksın. Olacaksın pislik. Neden olmuyorsun? Ben sana bir kötülük mü yaptım? Pis şey. Arkadaşlar fail oldu. Evet arkadaşlar, yanlış yapmışım. Şu Ender, Ender gözü değil de Ender incisiymiş arkadaşlar. Hep fail olur zaten. Arkadaşlar bu portalın bu işe yarıyor. Burada bir tane portal açıyor. Şurada da bir tane açalım. Evet arkadaşlar. Buradan giriyoruz. Buradan çıkıyoruz. Evet. Çok mantıklı. Buradan giriyoruz. Buradan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Bakın. Eğer bunları yok etmek istiyorsanız arkadaşlar, şu silahı şöyle atın yere. Bank.
Arkadaşlar çok uzaklara etkisi olsa çok iyi olur ama olmuyor. Alsana lan. Mesela şuraya atalım bir tane. Orada oluşmadı arkadaşlar mesela. Oluşmuş. Buraya da bir tane atalım. Tamam arkadaşlar. Böyle arkadaşlar zombilerden falan kaçmak istiyorsanız böyle evinizin etraflarına bir sürü koyarsınız bunlardan arkadaşlar. Çok da güzel olur. Şöyle bir tane de şuraya yapıştıralım arkadaşlar. Evet, bir tane de şu tarafa doğru. Arkadaşlar videomuz burada sona erdi arkadaşlar. beş saniye aşağı inip like butonuna tıklamayı unutmayınız. Eğer videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.